Merhaba arkadaşlar. Her ay klasikleşen, engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alınabilen en uygun, en ucuz otomobiller videosuna hoş geldiniz. Evet, her geçen gün araç fiyatları artıyor ve eskiye nazaran uygun fiyatlı araçlar kalmadı. Ancak bu listede gösterilen araçlar bir milyon dört bin T L üst limite yakın olmayan araçlar ve hemen Ö T V muafiyetinden çıkmayacak olan araçlar. Verdiğimiz rakamlar devletin yirmi üç Kasım iki bin yirmi ikide açıkladığı resmi indirim oranlarına göre ortaya çıkan rakamlardır. Yani resmi indirimli rakamlardır. Bayilerin sizlerden yüz elli bin T L, iki yüz bin T L fazla istemeleri hukuki olarak kendilerini bağlar. Bayiler tarafından dolandırılmayın diye size net indirimli fiyatları belirtiyorum. Yoksa her aracın fiyatına yüz bin T L fazla koyup sizlere böyle sunmak da zor değil. Ama bu sefer de kan emicilerin işlerini kolaylaştırmış ve amacımızdan sapmış oluruz arkadaşlar. Siz de net indirimli fiyatları öğrenin ki ona göre araçları alın. En azından fazla fiyat farkı vermeyin. Bu tarz toplam on yedi otomobil var. Hepsine sırayla bakacağız. Şimdi listemize başlayalım. Citroen C üç. Citroen C üçün tüm modelleri Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Ve yıl sonuna kadar, yani yeni Ö T V muafiyeti üst limitine kadar en azından başlangıç paketlerinin Ö T V muafiyetinden çıkmayacağı net belli. Otomatik vitesli başlangıç paketi Fillbolt bir nokta ikiye baktığımız zaman araç B sınıfı benzinli bir hatchback. Kasasının hafif tospağımsı yapısı onu diğerlerinden ayıran en büyük özelliği. Otomatik vitesli otomobilin yüz on beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz doksan üç kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on saniyede ulaşıyor otomobil. Ortalamada dört nokta sekiz litre yakıt tüketen aracın bagaj hacmi de üç yüz litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz kırk dokuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yetmiş iki bin T L'ye denk geliyor. Dacia Sandero. Ülkemizde Sandero'nun tek modeli olan Essential otomatik vitesli modeli satışta. B sınıfı hatchback kasa benzinli otomobilin doksan beygir gücündeki turbo motoru saatte yüz altmış dokuz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on üç nokta dört saniyede ulaşıyor araç. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta dokuz litre olan Sandero'nun bagaj hacmi de dört yüz on litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz elli beş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yirmi bin T L'ye denk geliyor. Dacia Sandero Stepway. Stepway'in satışta olan tüm modelleri Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor. Geçen yıl uzun yol deneme sürüşüne çıktığım araçlardan. Her zaman dediğim gibi Dacia araçları sadece iyi birer alternatif. Yani araç bulamıyorsanız alıp kullanabileceğiniz otomobiller bunlar. Otomatik viteste başlangıç paketi olan Essential C V T B sınıfı bir S U V. Aracın doksan beygir gücündeki turbo motoru saatte maksimum yüz altmış üç kilometre hız yapabiliyor ve araç sıfırdan yüze on dört nokta iki saniyede ulaşıyor.
Ortalama yakıt tüketimi beş nokta iki litre olan Stepway'in bagaj hacmi de dört yüz on litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz seksen iki bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz otuz beş bin T L. Dacia Duster. Dacia Duster son üç yıldır en çok aracılığını yaptığımız ve dostlarımızın bu araca sahip olmalarında ön ayak olduğumuz araçların başında geliyordu. Fakat stok sıkıntısıyla birlikte Duster bulmak da çok güçleşti an itibariyle. Duster'a sahip olanların hiçbirinden olumsuz geri dönüşler duymadık. Ama şu an araç satıldığı şu fiyatları hak ediyor mu orası muamma tabii. Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar iki yüz altmış bir bin T L Ö T V muafiyatıyla alınabiliyordu. Şimdi bayiler el altından galerilerine peşkeş çektirip ekstrada iki yüz bin T L fazla rakam istiyorlar bu araçlar için. Gelinen piyasa koşulları bunlar maalesef. Duster C sınıfı bir S U V. Manuel vitesli olan başlangıç paketi Essential doksan B G sekiz yüz yirmi sekiz bin T L'ye satılıyor. Otomatik vitesli başlangıç paketi olan Essential yüz elli B G E D C'nin ise liste satış fiyatı dokuz yüz yirmi bin T L. Dacia'nın fiyat listeleri güncelleniyor. Muhtemelen bu rakamlar bir hafta içinde artış gösterecek. Manuel vitesli Essential doksan B G'nin hızı saatte maksimum yüz altmış altı kilometre ve araç sıfırdan yüze on üç nokta bir saniyede ulaşıyor. Ortalamada altı nokta dört litre yakıt tüketen Duster'ın bagajı da dört yüz yetmiş sekiz litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz yirmi sekiz bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış bin T L. Fiat Egea Sedan. Fiat Egea Sedan yıllardır fiyatı yüzünden ülkemizde en çok satılan otomobil oldu. Fakat Egea'nın bile geldiği fiyat noktası gerçekten hayret verici. Fiat'ın Lounge modelinin fiyatı bir milyon T L. Evet, yanlış duymadınız, tam bir milyon T L. Avrupa'da homeless'ların bile yüzüne bakmadığı araçlar ülkemizde maalesef milyonlara satılıyor. Biz giriş paketi olan Easy bir nokta dört Fire'a bakacağız. C segmenti sedan kasa otomobilin doksan beş beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz seksen altı kilometre hız yapabiliyor ve araç sıfırdan yüze on bir nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Manuel vitesli otomobil ortalamada altı nokta dört litre gibi yüksek bir yakıt tüketimine sahip. Bagajı da beş yüz yirmi litre. Gördüğünüz gibi devasa bir bagajı var aracın. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı altı yüz on beş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz kırk iki bin T L. Fiat Egea Cross. Duster'la birlikte alınabilen iki C sınıfı S U V'den birisi de Cross. Şu an uzak ara en çok talep edilen ve bekleme listelerine adı yazılan araç. Manuel vitesli giriş paketi olan Street bir nokta dört Fire an itibariyle altı yüz elli bir bin T L'ye satılıyor. Otomatik vitesli giriş paketi olan Street bir altının ise fiyatı beş yüz seksen beş bin T L.
Otomatik vitesli model olan Street bir altı C segmenti dizel yakıtlı S U V bir otomobil. Aracın yüz otuz beygir gücündeki motoru saatte maksimum iki yüz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on nokta iki saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta altı litre olan Cross'un bagajı da dört yüz litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz elli sekiz bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yetmiş yedi bin T L'ye denk geliyor. Hyundai i yirmi. i yirminin de tüm paketleri Ö T V muafiyetine giriyor. Otomatik vitesli başlangıç paketi olan Style bir nokta dört B sınıfı hatchback kasa bir otomobil. i yirminin yüz beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz yetmiş altı kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on iki nokta dokuz saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi yedi nokta bir litre olan otomobilin bagajı da üç yüz elli iki litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz on bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz doksan beş bin T L. Hyundai Bayon. Bayon'da Ö T V muafiyetli olarak alınabilen az sayıdaki S U V araçlardan. Manuel vitesli giriş paketi ile otomatik vitesli giriş paketi arasında sadece otuz bin T L oynadığı için otomatik model Jump bir nokta dört yüz P S'e bakacağız. B sınıfı S U V'nin yüz beygir gücündeki motoru saatte maksimum yüz yetmiş altı kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on üç nokta sekiz saniyede ulaşıyor araç. Ortalamada altı nokta altı litre yakıt tüketen Bayon'un bagajı da dört yüz on bir litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz doksan bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz otuz dokuz bin T L. Renault yeni Clio. Clio da ülkemizde çok rağbet gören otomobillerden. Otomatik vitesli giriş paketi olan Joy bir nokta sıfır Xtronic doksan B G, B segmenti hatchback kasa bir otomobil. Yeni Clio saatte maksimum yüz yetmiş beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on iki nokta dört saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi beş litre olan aracın bagaj hacmi de üç yüz doksan bir litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz altmış yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yirmi yedi bin T L'ye denk geliyor. Renault Taliant. Otomatik vitesli giriş paketi olan Joy bir nokta sıfır Xtronic doksan B G, B segmenti sedan kasa bir otomobil. Taliant saatte maksimum yüz altmış dokuz kilometre hız yapabiliyor ve araç sıfırdan yüze on üç nokta dokuz saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta bir litre olan aracın bagaj hacmi de altı yüz yirmi sekiz litre ki bu da kendi segmentinin lideri demek. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz yetmiş bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yirmi sekiz bin T L'ye denk geliyor. Volkswagen Polo. Volkswagen Polo Impression bir nokta sıfır manuel vitesli bir otomobil.
B segmenti hatchback kasa otomobilin seksen beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomobil saatte yüz yetmiş bir kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on beş nokta beş saniyede ulaşıyor araç. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta beş litre olan Polo'nun bagajı da üç yüz elli bir litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz kırk beş bin T L. Kia Stonic. Engelli raporuyla Ö T V muaf olarak alınabilen S U V araçlardan Stonic. Cool bir nokta iki manuel vitesli seksen dört beygir gücünde benzinli bir otomobil. Araç saatte maksimum yüz altmış beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on üç nokta beş saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta dört litre olan Stonic'in bagajı da üç yüz elli iki litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz kırk bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış yedi bin T L'ye denk geliyor. Kia Picanto. Ö T V muafiyetli olarak alınabilen piyasadaki tek yarı vitesli otomobil olan Picanto'nun tüm modelleri de muafiyete giriyor. Fil bir nokta sıfır A sınıfı hatchback kasa bir otomobil. Aracın motoru sadece altmış yedi beygir, torku da doksan sekiz Newton metre. Araç saatte maksimum yüz elli dokuz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on yedi nokta iki saniyede ulaşıyor. Aracın motoru sadece altmış yedi beygir, torku da doksan sekiz Newton metre. Araç saatte maksimum yüz elli dokuz kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze on yedi nokta iki saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta yedi litre olan Picanto'nun bagajı da iki yüz elli beş litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı yedi yüz bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da üç yüz seksen dokuz bin T L'ye denk geliyor. Kia Rio Hatchback Cool bir nokta dört. Kia Rio Hatchback Cool otomatik vitesli bir otomobil. B sınıfı hatchback kasa otomobilin yüz beygir gücünde turbo motoru mevcut. Maksimum hızı saatte yüz seksen üç kilometre olan aracın sıfırdan yüze hızlanması da on iki nokta dokuz saniye alıyor. Ortalama yakıt tüketimi altı nokta iki litre olan otomobilin bagajı da üç yüz litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz otuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış iki bin T L. Peugeot iki yüz sekiz. Daha önce birçok kez bayilerinde inceleme fırsatım oldu iki yüz sekizi. Açıkça söylemek gerekirse beğendiğim hatchbacklerden. iki ay içinde fiyatı iki yüz bin T L zamlandı inanılmaz bir şekilde. Prime bir nokta iki modeli otomatik vitesli ve yüz beygir gücünde. Saatte maksimum yüz seksen sekiz kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze on nokta sekiz saniyede ulaşıyor.
Ortalama yakıt tüketimi dört nokta üç litre olan iki yüz sekizin bagajı da üç yüz on bir litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz on bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz elli bir bin T L. Seat Ibiza. Seat Ibiza'nın manuel vitesli başlangıç paketi olan Style bir sıfır Evo'nun liste satış fiyatı yedi yüz bin T L. Otomatik vitesli başlangıç paketi olan bir sıfır Eco'nun fiyatı da sekiz yüz otuz bin T L. Otomatik model bir nokta sıfır Eco'nun yüz on beygir gücündeki motoru saatte yüz doksan beş kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze araç on nokta üç saniyede ulaşıyor. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta sekiz litre olan otomobilin bagaj hacmi de üç yüz elli beş litre. Temmuz ayı güncel liste satış fiyatı sekiz yüz otuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz altmış iki bin T L'ye denk geliyor.